Arkadaşlar merhaba. Herkese günaydın. Bugün annem ve babam için aşıya geldik. Aşılarını oldular ve bekliyorlar. Bugün cumartesi. Evet. Bunlar da benimle beraber. Anne, nasılsın? Kendini nasıl hissediyorsun?
İyiyim.
İyi misin?
İyi bir, bir şey yok.
Şu an var mı bir ateşin?
Yok.
Yok. Şimdi sıra babada. Babacığım, sen nasıl hissediyorsun kendini? İyi hissediyor musun? Bir şey söylemiyorsun.
Seviyorum tabii.
İyi mi hissediyorsun kendini? Aşı yapıldı ya. Var mı bir rahatsızlığın?
Yok.
Var mı ateşin?
Ateş yok ya.
Ana. İyi. Şu an için bir şeyleri yok.
Yok ya.
<laughs> Ben ona ateşin var mı diyorum. O diyor ki seviyorum seni tabii diyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Bugün annemizi babamızı aşı yaptırdık. Geldik. Evde bekliyoruz. Yaklaşık iki buçuk saat geçti aşıdan. Aşı yapıldıktan sonra herhangi bir sıkıntımız yok. Ateşleri falan çıkmadı. Ben de tedbir amaçlı bekliyorum yanlarında. Bir problem yok. <clears throat> Bir sorun yok. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Evet. İstanbul Çengelköy'deyiz. Üsküdar'a gittim. Hastanemizde aşımızı yaptırdık. Birinci doz aşılarımızı olduk. İkinci doz için bekleyeceğiz. Birkaç gün geçtikten sonra <clears throat> tekrar yine bir e, video paylaşırım sizinle. Hava yine bozdu. Bir ara güneşliydi ama şu an bayağı bir rüzgarlı Çengelköy'de hava. İnanın iyi ki bu zamanı almışım. Sokağa çıkma yasağı var. Sokağa çıkma yasağında hastaneye gelmiş olmamız daha iyi oldu. Çünkü daha az insan vardı. Biz tabii öncelikli girdik içeriye. Engelli hastam olduğu için aşımızı yaptırdık ve geldik. Şimdi dinleniyoruz. Tabii ben buradan sonra birkaç saat sonra çıkıp tekrar evime geçeceğim. Beni bekleyenler var. Şöyle size burayı göstermek istiyorum. Evet. Manzara böyle. Gördüğünüz gibi. Evet. Erik ağacımız da çiçek açmış. Çam ağacımız. Tabii ki burası benim doğduğum ev.
Burayı böyle görmenizi istiyorum tabii ki. Çok eski bir ev. Yaklaşık otuz beş otuz altı yıllık bir bina tabii burası. Burası sadece bize ait. Şöyle. Burası koridor. Mis gibi yemek kokusu geliyor. Babam yemek yapıyor mutfakta. Yok babacığım. Böyle. Babam Atatürk posterini asmış evine. Evet arkadaşlar, burada böyle ilginizi çekecek çok güzel bir şey var. Bunu görmenizi istiyorum. Burada bir gaz lambamız var bizim. Bu gaz lambası yanılmıyorsam <clears throat> benimle yaşıt. Şimdi bunu bu şekilde görmenizi istiyorum. Çok eski. Yani herhalde bir kırk yılı var. kırk yıldır bizimle beraber yaşıyor. Ve ben de ona gözüm gibi bakıyorum. Böyle bir de örgü kılıfı var. Bunu annem zamanında örmüştü. Evimizin duvarında asılı. Çengelköy'den buna gaz alıp gaz doldurup yakardık. O zamanlar tabii elektriğimiz çok sık kesilirdi. Bir de bu taraftan göstermek istiyorum size. Şöyle. Tabii burada tavuk sesi, horoz sesini duymak mümkün. Komşularımın tavukları var. Tabii buradaki evler hepsi çok eskidir. Hepsinin yaşı otuz küsürdür. Size babamın evinden sesleniyorum bugün. Evet, bu da annemin bakanlıktan tahsis edilen hasta yatağı. Maalesef iki bin on üç yılından beri annem annem sol tarafı tamamen felç.
Onunla ilgili tabii ki sağlık sorunları devam ediyor. Evet, bu da bizim dediğimiz gibi yine bir kırk kırk beş yıldır, ben doğmadan alınmış çünkü bu saat. TikTok bu saat. Çok uzun yıllardır burada duruyor ama tamiri bekliyor, çalışmıyor şu an. İnanın o kadar seviyorum ki. Bu evin ayrı bir huzuru var bende. Bu evde rahat ve huzurlu yatabiliyorum. Seviyorum burayı. Arkadaşlarım burada, hayatım burada benim. Tabii ki şimdi bulunduğum ev apartman dairesi. Apartman dairesinde yaşamak benim için zor. Çünkü ilk defa apartmanda oturuyorum. Tamam ama komşularım yine iyi. Sağ olsunlar, bir sorun çıkarmıyorlar. Tabii daha sonra eğer isterseniz ev vlogu da çekerim. Kendi oturduğum evi. Evi aldım. iki bin on dörtten beri bana ait. Oranın da bir isterseniz vlogunu çekerim. Şimdi babamla annem içeride mutfaktalar. Yemeklerini yiyorlar. Sağ salim getirdim. Şu an için hiçbir problem yok. Hiçbir sıkıntıları yok. İnşallah birkaç saat içerisinde de yine bir ateşleri, herhangi bir mide bulantısı gibi söz konusu bir şey olmazsa ben de huzurlu bir şekilde buradan ayrılacağım. Maalesef gözlüksüz zor görüyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdilik benden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Eve geçtiğimde yolda eğer fırsatım olursa yolda da fotoğraf ve video paylaşmak isterim sizinle. Boğaz Köprüsü'nü görmenizi isterim. Sokaklar boş. Görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok sık söylemek istemiyorum ve sizi sıkmak istemiyorum ama tabii ki sizin beğenileriniz benim için önemli. Tabii ki size bir şeyler sunmak için çok <clears throat> çok çabalıyorum. Zor oluyor benim için. Çalıştığım için çok vaktim olmuyor. Özellikle şimdi bu sokağa çıkma yasaklarında da hiçbir yere gidemiyoruz. Ekstra bir video çekemiyorum size. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hepiniz hoşça kalın. Evet. Bunları da görmenizi istiyorum burayı. Böyle.
Şu an yağmur yağıyor. Evet. Arkadaşımı ziyarete geldim. Boğaz yukarıda kaldı. Görünmüyor ama idare eder. Mis. Bahçe. İnsan özlüyor. Göstermek istiyorum. Burası böyle kendine özgü orman gibi. İnanılmaz dışarıda. Merak ediyorum. Evet. Size öyle görmenizi istiyorum. Öyle. Burası bizim şehrimize en yakın yerde. Küçük bir orman. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Yol boyunca o kadar güzel renk almış ki muhteşem görüntü sağlamış. Tünelin girişine, çıkışta da harika bir manzara bizi karşılıyor. Müthiş. Müthiş bu şekilde. Böyle ve bir tünel. Arkadaşlar. Şimdi eve doğru yolculuk başladı. Beylerbeyi'ndeyim. Yürüyorum. Metrobüse doğru. Karanlık. Bir yolda gidiyorum. Işık göründü. Şurada bir priz olsa inşallah metrobüste şarj edebileceğim yer bulurum.
Dar bir sokak. Burası gibi düşünün. Burası da kendine özgü bir bataklık.